Merhabalar arkadaşlar, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yine bir çeyiz videosuyla karşınızdayım. Çek çek bitiremediğim <laughs> çeyizlerimin galiba son faslına gelmiş bulunmaktayız. Gene aldıkça çekerim ama şu an için gösterebileceğim son çeyizler bunlar. Artık yani onlara çeyizleri baştan başa yazıp seri 1, seri 2, seri 3 diye yazacağım. <laughs> Çünkü ay o kadar çok çektim ki sayısını hatırlamıyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve ilk ürünümüzden başlayalım. Profilo markasının tost makinesi. Aynısını Şebnem'e de almıştım. İşte bunları biz hep birlikte almıştık. O zaman böyle bir kampanya vardı. Çok oldu bunları alalı. 3-4 sene belki daha fazla. Ben şöyle göstereyim. Şebnem çok memnun. Şimdi oradan anlıyoruz. Çünkü Pınar henüz evlenmediği için kullanma fırsatı olmadı. Ama Şebnem kullandı. Ben şöyle çıkarsam geri koyabilir miyim? Kasası var bende. Oh.
Biraz zor gibi.
Evet, çok zor. Ay, çıkarsam geri koyabilir miyim? Aha da çıkardım. İnşallah çıkarmayı başarabilirsem. Pınar'cığım çek hadi. Yardım. Bana bugün çekimde Pınar yardım ediyor yine. Şebnem galiba çeyiz çekimlerinden sıkıldı. Çünkü ay şöyle göstereyim, fazla açmayayım artık ya. Heh, önü buraymış, pardon. Şöyle. Yani güzel bir tost makinesi diye biliyorum. Açabilir miyim diye bakıyorum da size içinde göstermek istiyorum ama. Oh. Yani bu kadar sıkı yapmışlar, çok güzel koruyorlar <laughs> kesin. Şöyle. Güzel, her zamanki gibi artık son dönemlerde böyle yanmaz, yapışmaz. Güzel bir ürün. Yani tost yapma şeyinin de çok iyi olduğunu Şebnem'den biliyorum. Güzel basıyor, çok iyi ısınıyor. O yüzden ekmeklerinizi kızartmakta da, çünkü Şebnem her gün ekmek kızartmakta da kullanıyor bunu. Böyle bir Profilo'dan tost makinesi. Evet. Böyle bir makine. Rengi de siyahmış. Galiba siyah. Benim gözümde hiç görmediği için.
Siyah.
Siyah. Evet. Kızım da siyah olduğunu onayladı. Böyle Profilo'dan bir tost makinesi gösterebileceğim küçük ev aletlerinden birisiydi.
İkinci ürünü bir battaniye. Bunu benim ilk çeyiz videolarımdan hatırlarsanız Özdilek'ten almıştık da hatta unutmuştuk. <laughs> Sonradan mağazada unutmuşuz. Sonradan gelmişti. Yine lila. Çok güzel bir rengi var. Şöyle. Güzel kabartmalı bir battaniye. Çok açmak istemiyorum çünkü derli toplu geri koyamıyorum.
Ters çevir göster. Hı, aynen.
Şöyle yapayım, göstereyim. Yumuşacık. Trendy battaniye demiş ama Özdilek'ten aldım. Evet, Özdilek ev tekstili yazıyor zaten. Özdilek'ten almıştık. Hatta bunu büyük çeyiz setiyle birlikte almıştık da orada unutmuştuk. Bunu gösterememiştim ben size. Şimdi sonradan geldi bu yani. Kızım gidip almıştı. Almayı unutmuşuz, orada kalmıştı. Şöyle renkleri varmış. Bizimki şu. Lila. Çok hoş bir rengi var. Yumuşacık. Gayet güzel, kaliteli. Bir battaniye, çift kişilik battaniye bu. Şöyle bunu kenara koyayım. Şimdi göstereceğim ürünler biraz ev tekstil. Tekstil ürünleri yani. Şuradan başlayayım ya. Aslında ben sandık çeyizlerini göstermiyorum. Bu battaniyenin içinde olduğu için göstermek istiyorum. Bu masa örtüsü aslında günlük, işte mutfak masası için hafif böyle dantel. Bim'den almıştım galiba. Aynısından Şebnem'e de almıştım. 12 krem rengiydi. Pınar'ınki yavru ağzı gibi değil rengi. Bunun içinde olduğu için gösteriyorum. Yoksa ben sandık çeyizlerini çekmedim. Bunu da Şebnem almıştı. Kendine de aldı. Pınar'a da aldı. English Home. English Home'dan çift kişilik bir battaniye. Bu da ama inanılmaz yumuşak. İnanılmaz yumuşak. Çok kalın değil, çok ağır değil ama ben kızıma gittiğinde de kullandığım için biliyorum. Güzel ısıtıyor. Sıcacık, yumuşacık. Böyle sardıkça sarasınız geliyor <laughs> yani. Ay, tam kış ayları için çok güzel bir battaniye. Bunu da English Home'da, zaten English Home olunca Şebnem aklımıza geliyordu biliyorsunuz. Şebnem English Home'cudur. English Home'dan hem kendine hem Pınar'ın çeyizine almıştı bir zamanlar. O zaman ikisi de bekardı bunlar alındığında. Tekrar takayım poşetine, kirlenmesin.
Şimdi göstereceğim ürün çift kişilik bir elyaf yorgan. Bunu da galiba Özdilek'ten almıştık biz ama bunu başka bir zaman gidip almıştık. Böyle çift kişilik bir yorgan. Mikro yorgan diyor. Ellemiştim ben. Kalitesi gayet güzel. Bu nereden açılıyor? Yemin ediyorum ucunda bulamadım.
Altında mı kaldı?
Ama şeyi yok. Düşmüş. Onun için açılmıyor. İki tarafta da yok. Bak burada da yok, burada da yok.
Hmm. Neyse hiç açma bence, kapatamayabiliriz.
Evet, açarsan kapatamam.
Kirlenir.
Çünkü düğmesi düşmüş. Neyse, çift kişilik bir yorgan bu. Şöyle göstereyim. Özdilek'in ürünlerini seviyorum ben. O yüzden bu tür ürünleri Özdilek'ten almaya gayret ettim. Bu da Özdilek'ten aldığım bir üründü. Birkaç yorgan daha var. Önce yorganları göstereyim bari. Şimdi tanıtacağım üründe bir yorgan. Yine Pierre Cardin'den Pınar internetten almıştı. Bir alanı bir bedavası varmış. Bir tanesini göstermiş olmalıyım ben. Bu çift kişilik bir yorgan. Valla 194 lira 35 kuruş demiş ama bir adet demiş. Buraya faturası var arkada, onu okuyorum yani. Biz bunu bir yıla yakın oldu ya da bir sene oldu gelmişti. Ben bunun gelişini hatırlıyorum.
Ben de alışımı hatırlıyorum.
Sen de alışını hatırlıyorsun tabii ki.
<laughs>
Bu işte Pierre Cardin'den çift kişilik bir mikrofiber yorgan. Öyle söyleyeyim. Fazla söze gerek yok. Yorgan işte. Anam yoruldum vallahi. Çok ağırmış yani. <laughs> Kolum ağrıdı. Bir tane de şu var, bunu da ayrı almışız. Trendyol'dan almışız bunu da. Bu tek kişilik. Bu da sürat galiba öyle gelmiş. Bak öbürü Aras'la <laughs> gelmişti. İnternetten aldığımız tek kişilik bir yorgan bu da. Bu da mikrofibermiş. Elyaf yorganlar bunlar. Tabii benim kızımın yorganları bu kadar değil. Bir de Özdilek'ten aldığımız setin içinde bir çift kişilik, bir tek kişilik yorganı vardı. Bir de benim yaptırdığım bir tek kişilik, bir çift kişilik yün yorgan var. Yün yorganlar var. Yani 3, 5, 6, 7 tane yorganı var kızımın çeyizinde, öyle söyleyeyim. Bir de ben diktirmiştim özel yün yorganlar. Bir tek kişilik, bir çift kişilik yün yorganı var bir de öyle. 7 tane yün yorgan yapmışım kızımın çeyizine. Yün yorgan değil, toplam 7 yün yorgan sayısı 7 yani.
Şimdi geçen çeyiz videosunda göstermiştim. Kaç taneydi ya? 7 tane mi 8 tane mi banyo seti, yani böyle şey klozet takımı vardı. Hatta bir kızcağızım bir demiş ki abla niye o kadar çok aldınız? Vallahi Şebnem'e 10 tane almıştım. Hala yetmiyor dedi. <laughs> Şimdi Özdilek'ten hariç aldığı kızım almış bunları. Markası neymiş bilemedim. Asos. Asos Home. Pamuklu halı demiş. İşte banyosu için falan. Şöyle diğer bu göstermediklerim. Bu banyo için güzel oluyor falan. Böyle bir halı almış kendine kızım, banyo halısı. Rengi yeşil. Yeşil değil mi Pınar? Benim biliyorsunuz renk körüyüm ben biraz.
Yeşil aynen.
Yeşil derim <laughs> mavi çıkar. Mavi derim yeşil çıkar. Ben biraz renk körüyüm. Şöyle bir banyosu için halısı var. İşte 8 taneydi herhalde. Bununla 9 oldu. Misal yani bak kaç tane almışım. Hala yetmiyor diyorlar. Şebnem'in 10 taneydi hala yetmiyor diyor. Gözü hala böyle setlerde. İşte bir tane böyle almışım. İkili. Burası da arkası. Görüyorsunuz. Bu ne olmuş bilemedim ya. Okuyamıyorum ki. Omnisoft Home Collection demiş. Böyle bir şey bu. Halı bu. Ama vallahi güzelmiş. Ben bunu tamamen unutmuşum. Bir de böyle bir set daha almışım. Şimdi şu halıyı saymazsak öbür aldığımla birlikte bu 9. klozet takımı. Öyle söyleyeyim. Bir tane de bunun aynısından bende de var, Şebnem'de de var. Bunu Aşerenci'de bir perdeciden almıştık, hatırlıyorum. Ben bu üçlü set. Bu üçlü set böyle Eflatun mor ağırlıklı, aynısından bende de var ve çok çok memnunum. Arkası da şöyle göstereyim. Buna da tam 10 tane yapmışım. Demek ki şu halı hariç, halıyla birlikte 11. 11 tane de böyle bir klozet. Eski Özdilek çeyiz videomda vardı diğer şeyler, klozet takımları. Bunu katlayamadım <laughs> içinde üçüncüsü olduğu için. Bu üç parçalı ben çok memnun kalmıştım. Ben üç parçaları daha çok seviyorum. Ama şimdi artık çoğunlukla iki parçalı var.
Tam 10 tane bundan almışız. Bir tane de şöyle bunu kızım kendi almıştı. Halı şeklinde tekli bir banyo halısı bu. Bunlar da klozet seti. Şimdi aylardır çektiğim, sayısını bilmediğim çeyiz videolarının sonuna geldim diyeyim. Yani halihazırda gösterebileceğim bütün çeyizler bunlardı. Sandık çeyizlerini henüz çekmedim. Çünkü onların durumu biraz vahim. Yani çıkaracaklar, yıkanacaklar, ütülenecekler. Çok karışık yerlerdeler. Tıka basa onlarla da dolu. Gördüğünüz gibi bu çek çek bitiremediğim, artık evin bas bas bağırdığı, bunaldığı çeyizlerdi bunlar. Gösterebileceğim kızıma aldım. Yine aldıkça çekerim. Bir iki eksiği kalmış, ben yazmıştım neler eksik diye. Aldıkça çekerim ama şu an için gösterebileceğim tüm çeyiz videoları bu kadardı. Ama epey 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 bir çeyiz videosu çektiğimi hatırlıyorum. Baya baya çoktu. Şimdilik bu kadar. Yenilerini aldığımız zaman parça parça peyderpey gösteririm inşallah, Allah nasip ederse. Beni buraya kadar seyreden herkes çok sevdiğimi unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.